Herkese selam. Hafif ticari araçlardan yeni gelen aracımız iki bin yirmi model hatasız Fiorino Premio paketi ile bu aracı birlikte inceleyelim. yedi yüz bin liraya C iki yüz D alırsın ama Fiorino yanında kayış gibi durabilir. Maşallahı var. Araç aynı zamanda satılık, on sekiz bin kilometrede, dediğim gibi iki bin yirmi model bir üç motora sahip, doksan beş beygirlik bir motor gücü var. Bunlar da yetmiş beşlik vesaire de var ama onlar bunlar kadar tutmuyor. Bilginiz olsun. Malum rampada vesaire tıkanabiliyor. Dolu bir araç. Gırtlak dolusu değil ama dolu. Hafif ticari araçlardan sevdiğim bir araç. Fiat'ın güzel detaylara değindiği bir araç. Bunu ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Aracı önden baktığınız zaman bıyıklı bıyıksız muhabbeti var biliyorsunuz bunlarda. Bunlarda bıyık yok. Yani şurada şöyle bir alüminyum gibi şey oluyor. Krom bir detay. Tamponda sis farımız vesaire yer alıyor. Gri detaylar altta da yer alıyor. Bunda maazallah tampon mampon değişimine falan gitmeyin. Bu yeni kasalarda, yani iki bin on beşin sonrasında yanılmıyorsam. Bunlar hep ayrı ayrı bir parçadan oluşuyor. Bu ince bir detay. Hani şu dahi hep farklı. Logomuz kaputta yer alıyor. Renginden dolayı bir asaleti var aracın. Güzel bir çelik jantımız var. Lastik ebadımız yüz doksan beş elli beş on altı inçlik. Yani kaportada nasıl görüyorsanız jantta da aynı detayı görebiliyoruz. Piyano bilek ve gri detaylar yer alıyor. Aynada hafif mat bir siyah, kapı kollarına vesaire hep piyano bilek detaylar yer alıyor. Alt çıtamız da yine iki renkten oluşuyor. Siyah ve gri şeklinde. Yine burada Fiorino detayımız var. Çift sürgü zaten o Allah'ın emri. Daha birazdan açacağız. Sıfır kokusu üzerinde duruyor. Tavanda çıtası vesaire hep yer alıyor. Premio detayı burada yer alıyor. Fiorino şeyimiz de burada. Yine burada da piyano bilek detaylarımız başlı başına yer alıyor araçta. Şöyle bagajımızı bir açalım. Sığarsam. Şurada küçük bir aydınlatma var ama yeterince aydınlattığı söylenemez. Litre bazında söyleyecek olursak altı yüz on litre gibi bir bagaj hacmine sahip, oldukça bence yeterli bir alan. Koltuklar zaten katlanır, yatıyor. Burada da çantamız yer alıyor. Bunlar da yedek lastiği. Şuradan zaten erişilemez. Buradaki aparatın sayesiyle şuradan çevirip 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 altta bulunan yedek lastiği indirebiliriz. Bunlarda yedek lastik bulunuyor.
Panzutumuz da şu şekilde iki türlü, nasıl kullanmak isterseniz. Bagajı da zaten indirmesi şu ip sayesinde direkt oldukça basit bir şekilde indirebiliyoruz. Altta yine arkada gri detaylar yer alıyor ve aynı zamanda arka park sensörümüz vesaire bulunuyor araçta. Şöyle yan taraftan da baktığımız zaman ok gibi araba. Buradan direkt noterde buluşabiliyoruz kordondan. Çünkü sıfır tadında bir araç. Koltuk desenleri vesaire oldukça güzel. Arka iç hacmi, hani illa gir derseniz oldukça başarılı, diz mesafesidir, baş mesafesidir vesaire. Emniyet kemerlerinin yukarı aşağı ayarı bulunmuyor. Bunlar da şöyle kelebek cam da bulunuyor araçta. Yani öyle dört cam otomatiği vesaire gibi bir şey yok. Şuradan tekrardan açalım. Ama koltukları çok güzel. Arkada da bir tane bardaklık yer alıyor. Şöyle baktığımız zaman da kapılarda kumaş detayı oldukça güzel. Koltuk renginde, deseninde ve piyano bilek detayları yine cam açma düğmesinin yanında da bulunuyor. Fiat'ın en güzel yaptığı şeylerden bir tanesi piyano bilek detayını oldukça güzel yapıyor bence. Şöyle geçelim. Torpidomuza bakalım. Alan oldukça güzel, büyük, yani kullanışlı. Koltuklarda airbag bulunuyor. Aynı zamanda sürücü, yolcu airbag'i vesaire, bunların hepsi araçta var. Anahtarımızı da şöyle bir gösterelim. Kitleme, açma, bagaj açma şeklinde Fiat'a da bastığımızda kontağımız açılıyor. Yeni nesil multimedya ekranından yer alıyor. Tablet ekran diye geçiyor bunlar. Dokunmatik, Bluetooth, U S B vesaire her şey yer alıyor. Multimedya yani oldukça zengin. Yine dediğim gibi piyano bilek detaylar burada da yer alıyor. Oldukça güzel. Arka cam bu önleyiciyi buradan aktifleştirebiliriz. Ha, burada yakıştıramadım. Analog klima koymuş. İnsan bir dijital klima koyabilirdi yani. Burada da yine bozuk paramız vesaire koyabileceğimiz bir alan yer alıyor. Şurada çok hoş detaylar yer alıyor. Kırmızı dikiş detayları. Vites körüğümüzde oldukça güzel. Aynı detay farklı yerlerde de var. Yani koltuktadır vesaire, direksiyonda, her yerde bulunuyor. Şöyle aşağı tarafa geçelim. Şurada bir küllük olarak veya bardaklık olarak kullanabileceğimiz bir alan var. Şuraya da cüzdan, telefon, herhangi bir şey konulabilir. Şurada bir U S B çıkışımız var. Buradan da telefonunuzu vesaire şarj edebilirsiniz. Şuradan da yine on iki voltluk bir çıkışımız var. Çakmaklık. Orayı da yine kullanabilirsiniz. Size kalmış. Kolçağımız içi açılan cinsten değil. Yani hafif bir ticari araç için oldukça yetecek kadar. Yani şöyle salla, üçten ikiye devam et. Şöyle de bir şey yer alıyor.
beş ileri manuel bir şanzıman araç. Otomatik kararın dikiz aynası vesaire bunun gibi özellikler yok. Şöyle bir indirelim. Gün-, güneşimizde ayna detayı vesaire yer alıyor. Şurada da bir gözlüklüğümüz var. Bunlar da ayrı bir kullanışsız. Şurada bence daha güzel oluyor. Yine buralarda oldukça güzel, öyle yırtık mırtık bir şey yok. Şurası da ajanda majanda bir şey konulabilir. Şuraya da şişe vesaire, su şişesi yani konulabilir. Şurada yine küçük bir yerimiz var. İster kartvizit ister bozuk para olarak değerlendirilebilir. Burada tuşlarımız yer alıyor. Bunlar ön sis, arka sis, A S R'yi kapatma tuşu, farın alçaklık yükseklik ayarı ve aynı zamanda yol bilgisayarının şu setten buradan da yukarı aşağı ayarı yapılabilir, girilebilir. Şurada cruise kontrolümüz var. Buradan ayarını yapabiliyoruz, aktifleştirebiliyoruz. Fonksiyonel, çok fantastik bir direksiyonumuz var. Burada multimedya kontrolleri, telefondur vesaire her şey yer alıyor. Sesi açıp işte düşürme gibi. Direksiyonumuzun yukarı aşağı ve derinlik ayarı da yer alıyor. Yani hiç değişmeyen şeylerden bir tanesi şu kadran hep neredeyse aynı. Şu şekilde. Ortada yol bilgisayar. Bunların yanması gayet normal. Şu an motorun sesini de duymuyorsunuz zaten. Araç çalışmıyor. Güncel kilometrede o şekilde yazıyor. Koltuğumuza gelecek olursak güzel bir koltuğumuz var. Sadece şoför tarafını düşünüyorlar sağ olsunlar. Koltuk ısıtma yer alıyor. Koltuğun yükseklik ayarını yapabiliyoruz. İleri geri zaten ayar var. Aşağıda naylonu vesaire yer alıyor. Şu sırt ayarını şuradan yapabiliyoruz. Bilginiz olsun. Bir de motor kısmımızı inceleyelim. Şöyle açalım. Temiz araba her zaman iyidir. Bunların amortisörü bu şekilde oluyor. Şöyle lık diye oturttuğunuz zaman şuraya alır. Orayı yamultmamaya çalışın. Nacizade bir fikir. Motor vesaire gördüğünüz gibi tertemiz, doksan beş beygirlik bir motorumuz var. bir üç motora sahip. Euro altı nokta iki bir motora sahip. Yeni nesil bir motor. Şehir içinde beş yedi, uzun yolda da üç nokta sekiz litre yaktığını söylüyor fabrika verisi. Ortalama hemen hemen aynı yakacaktır. kırk beş litrelik bir depo hacmimiz var. Aracın net ağırlığı bin iki yüz kilogram, beş yüz on kilo kadar araç kapasitesi var, taşıyabilir yani. Ya bunlar oldukça güzel araç. Neden? Hani yükle, hırpala, yani narin değil. Bas tokadı gider yani, her yere gitmeyeceği yer yok. Kaputumuzu da indirmesi oldukça basit. Şöyle direkt şu çengeli çektiğiniz zaman bu şekilde Oluyor. Öyle de ikinci şeyini yapalım. Böyle araçları seviyorum. Bakın orada Meganikon var, dizel otomatik, Juke var, cam tavanlı. Bu araçların da inceleme videoları gelecek. Bu aracı gördüyseniz yakın bir zamanda hoşunuza gittiyse araç hakkında bilgi almak için Instagram adresim, mail adresim açıklama kısmında bulunuyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şuradan şuradan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki araçlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.